İhlas Vakfı İslam ve Toplum programını sunar.
İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Kutbuddin Bahtiyar Kaki rahmetullahi aleyh. Namaz en mühim iş. Bu zat buyuruyor ki, her iyiliğe engel insanın kendisidir her şeyden daha evvel. Düşmanı dışarıda aramayın siz sakın. Düşman içinizdedir. Ondan iyi sakının. İnsanlar bir yolcudur. Aynı yere giderler. Yolcular birbirine yardım etmelidirler. Herkese faydalı olmaya edin gayret. O zaman her işiniz olur büyük ibadet. Zira dünya işini yaparken bir Müslüman, beş vakit namazını kaçırmaz hiçbir zaman. Rabbimiz buyurur ki, mal ve çocuklar sakın Allah'a ibadetten sizi alıkoymasın. Önceki Müslümanlar çok titizlerdi bunda. Camiye koşarlardı ezan okunduğunda. Demirciler vardı ki döverken demirleri ezanı işitseydi bırakırdı dövmeyi. Çekici havadaysa vurmazdı onu daha. Yerde ise kaldırmaz, koşarlardı namaza. Terziler var idi ki soktuğunda iğneyi ezanı işitseydi çekmezdi onu geri. Yani her ne haldeyse kalırlardı o halde. İtina ederlerdi namaza fevkalade. Çünkü bilirlerdi ki herkese farzdır namaz. O vakitte namazdan daha mühim iş olmaz. Ahiret işlerine verince böyle kıymet, Allah dahi onlara verirdi çok bereket. Halbuki ehemmiyet vermeselerdi dine, kazançları daha çok olmazdı elbet yine.
Üstelik Allah'a da olurlardı isyankâr. Çok kazansalardı da neye yarar öyle kâr? Derdi ki, namaz kılmak ve her türlü ibadet, tabiatı icabı zor gelir nefse gayet. İşte bu yüzdendir ki bazı din büyükleri nefisle uğraşmakta gitmişlerdi ileri. Sahabe-i kiramdan Abdullah İbni Ömer bir vakit cemaate yetişmeseydi eğer, bir gece uyumadan yapardı hep ibadet. Zira o kendisine etmişti böyle adet. Yine aynı şekilde Hazreti Ömer dahi bir gün yetişemeyip kaçırdı cemaati. Yüz bin dirhem kıymette malını o bu kere o gün tasadduk edip dağıttı fakirlere. Sahabeden biri de bir gün bila ihtiyar bir akşam namazını geciktirdi bir miktar. Öyle çok üzüldü ki buna o mübarek zat, iki kölesi vardı, onları etti azat. Bunlar binlercesinden bir iki numunedir. Zira ufacık bir su deryayı haber verir.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, ya dünya ya ahiret. Ahiret dünyanın zıttıdır. Dünya sıkıntı, ahiret ferahlık yeridir. Cennette gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, akıl almaz nimetler vardır. Dünyada zevk sefa düşkünü olan, ahirette bunlardan mahrum kalacaktır. Dünyada Allahü Teala'dan korkmayan, ahirette çok korkacaktır. Dünya geçici, ahiretse sonsuzdur. İnsan ya dünyayı ya ahireti tercih eder. Dünyayı tercih eden, ahireti terk edip de yalnız dünyaya bağlanmışsa, sadece dünyayı elde etmek için çalışıyorsa, yalnız dünyaya tapıyorsa, onun her şeyi bitmiştir. Halbuki ahireti terk etmeden nefsine aldandığı için dünyaya da meyleden müminin kurtulma ümidi vardır. Dünyanın kendisi değil, sevgisi kötüdür. Bir kalpte iki sevgi olmaz. Bir insan aynı anda iki yere, mesela hem Mekke'ye hem de Paris'e gidemez. İnsan ya ahiret veya dünya yolcusudur. Ahiret yolcusu olan en büyük günahları işlese de pişman olup tövbe ederse Allahü Teala affeder. Tövbe etmeden ölürse yine affa ve şefaate kavuşabilir. Kavuşamasa da ölüm, kabir, mahşer ve nihayet cehennem sıkıntısıyla affedilir. Çünkü imanı vardır. Dünyayı tercih edip ahireti tamamen bırakır da kafir olarak ölürse artık onun kurtuluş ümidi kalmaz.
İnsanlara Allah'ı ve Resulünü tanıtmak, ahireti hatırlatmak, doğru kitap vererek İslamiyet'i anlatmak gerekir. İbadet ancak imanı olanlara farz olur. İmansıza ibadet farz olmaz. Bu yüzden en fazla üzerinde durulacak husus imandır. Esas kök odur. Dal, budak ve meyve yani ibadetler daha sonra gelir. İbadetler muhakkak lazımdır ama iman yani kök yoksa ağaç zaten olmaz. Bunun için Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri bizim asıl derdimiz, esas maksadımız imanı muhafazadır. Küfür Ceyhun nehri gibi akıyor. Ancak şiddetli bir selin bir çınarın kovuğuna girmiş saman çöpünü götüremediği gibi, İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi bir büyüğün böyle yüce bir çınarın kovuğuna sığınan Müslümanları götüremez, onlar kurtulmuştur. Yoksa bu sele karşı koymak, bu selden kurtulmak mümkün olmaz buyurmuştur. Bu büyükleri tanıyan, seven, kitaplarına yapışan, bir kitabını ele geçiren, küfür selinin sürükleyip götürmesinden kurtulabilir. Bu yüzden onların kitaplarını her yere ulaştırarak hem bizzat kendimizin hem de birçok insanın kurtulmasına çalışmalıyız. İmanın muhafazası çok zorlaştı. Allah korusun insan yanlış bir söz söyler, yanlış bir iş yapar veya bozuk bir şeye inanırsa küfre düşer, mürtet olur. O ana kadar yaptığı bütün ibadetlerin sevabı yok olur, iman gidince nikahı da gider. İmanı kaybetmek akıl almaz bir felakettir. Kişi bu duruma düştüğünü bilmeli ki o halden kurtulmaya çalışsın. Çoğu bunu bilmez, farkında bile olmaz. Şirkten sakının. Şirk, karıncanın ayak sesinden daha gizlidir. Hadis-i şerifi, şirke girenin bunu kolayca anlayamayacağına işarettir. İmansız ölmek, sonsuz cehennemlik olmak demektir. Sonsuzun ne olduğunu düşünebiliyor muyuz? Birine bir odada elli yıl kalma cezası verilse, orada başka hiç ceza verilmese de insan çıldırır. İşte bu yüzden küfre düşmemek için ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından imana zarar verecek sözleri, işleri ve büyük günahları, kalp hastalıklarını yani dinimizi iyi öğrenmeliyiz. Bu hususlar İslam Ahlakı kitabında çok güzel anlatılmaktadır. Bütün ibadetler, sevaplar, müjdeler imanlı olanlara mahsustur. İman giderse her şey biter. Onun için Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Allahü Teala bir kuluna iman verdiyse ona ne vermedi ki? Ona iman vermediyse başka ne verdi ki buyururmuş. Bu yüzden küfre girmekten çok korkmalıyız.
Günümüzün insanına verilecek en güzel hediye, güler yüz tatlı dildir. Herkesin buna ihtiyacı var. Güler yüz ve tatlı dil, zamanın cihadı ve başarının sırrıdır. Öfkelenmemeli. Hiç sertlik göstermemeli. Günümüzde herkes sanki öfke küpü. Geçimsizlikler, cinayetler, ailedeki bütün sıkıntılar hep bundandır. Emanetçi neyse biz de dünyada oyuz. Mal, beden, ilim, evlat, hasılı her şey birer emanettir. Bu emanetlere ihanet etmek, onları felakete atmaktır. Cenab-ı Hakk'ın emanet olarak verdiği bedeni, onun emrettiği yerlerde ve güzel kullanmalı. Para emanet etmişse kötü yerde değil, hayırlı yerde harcamalı. İlim vermişse Allah yolunda kullanmalı. İlmi, parayı hapsetmemeli. Hapsetmek kenz olur. Kenz edeni, yani hapsedeni Cenab-ı Hak sevmiyor. Evlat emanetine İslam terbiyesi vermeli. Kendi elimizde onları ateşe atmamalıyız. Hanım da emanettir. Onu üzmemeli ve günahtan korumalı. Elden geldiği kadar ibadetleri ihlasla yapmaya ve insanları sevindirmeye çalışmalı ki emanetleri korumuş olalım. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, hmm, meni, e, mezi, vedi. E, bunu diyor şeyde diyor, sizin internet sayfanızda diyor, neyi kastediyor bilmiyorum ama büyük ihtimalle dinimiz islam nokta com'u diyor. E, Hanbeli'ye göre bunların üçü de temizdir. Başka bir yere baktım diyor, bütün mezheplere göre necistir bunlar diyor. Kafam karıştı demiş dinleyicimiz.
Efendim nereye baktı, nasıl baktı onu bilmiyorum. Ee, yalnız şey itibariyle e, yani kitaplarda bildirirken bunların necis olduğu bildirilmiş. Hani Hanbeli mezhebinde durumu farklı mıdır? Onu kitaplara bakmak gerekiyor. Hanefi mezhebinde de necistir. Ee, ben şimdi sorunun başlangıcında e, farklı bir şey soracak zannettim. Çünkü bu meni, mezi ve vedi konusunda çok kimse vesveseye düşüyor. Ee, Hanbeli mezhebinde e, mezi de gusülü gerektiriyor. İstisna olarak. Belki o konu anlatılırken aynı şekilde e, onu soracak zannettim.
Öyle bir şey mi sordu acaba dinleyicimiz? Sizin hatırınıza gelen doğru olabilir hocam yani.
E, mezi e, diğer üç
Onu anlatır, anlatır mısınız o zaman yani?
şimdi e, meni e,
Bu, bu, bunlar nedir? Birbirinden farkı ne?
e, tamam ikisi de aynı şekilde e, idrar yolundan aynı şekilde geliyor.
Bu erkekleri ilgilendiren bir konu.
Evet, erkekleri ilgilendiren bir konu. E, meni e, Meni torbasından şehvetle çıkıyor ve şehvetle de aynı şekilde idrar yolunu terk ediyor. Şehvetle geliyor. Mezi de şehvetle gelir. Şehvetle çıkar. E, meni de vücudun tamamını sarsar. Bir elektriklenme meydana gelir. E, ve hatta e, şeydeki derinin yüzeyindeki delikler bile kapanır. Bunun için de mutlaka e, gusül almak, banyo yapmak gerekiyor. Onun aynı şekilde tekrar açılması için. E, diye de hani o faydalar anlatılırken zikredilmiş. Mezi de insan şehvetlenir. Ama vücutta öyle bir titreme meydana gelmez. O şehvetleme, şehvetlenme anında e, yapışkan bir sıvı. Bu idrar yolunu terk ederken çok kimse bunu mezi zanneder. Bu Hanbeli mezhebinde guslü gerektirir fakat Hanefi mezhebinde guslü gerektirmez.
Bu daha az, birkaç damla olabilecek bir şey.
Olabilecek şekilde, evet. Vedi ise e, şehvetle bir alakası yok onun. O e, idrardan sonra gelir. Mesela idrar torbasında birikmiş fakat e, insanları aldatan tarafı, e, çok kimseyi vesveseye sürükleyen tarafı meniye benziyor. Meni gibi biraz daha, mezi gibi çok sıvı değil, katı, yapışkan.
Yapışkan
E, dolayısıyla çok kimse onu idrardan sonra gelir, e, vedi zanneder, e, şey, meni zanneder. Şimdi
veya ağırlık falan kaldırdığın zaman da olabiliyor.
gelebiliyor baskı netice. Hatta Hanefi mezhebinde ağır bir şey kaldırmış olsan şehvetlenmeden meni torbasında da meni atılıyor.
Yani çok ağır.
Hanefi mezhebinde bu da gusül gerektirmez. Hanefi mezhebinde bu da gusül gerektirmiyor. Ee, ama vedide herhangi bir şehvetlenme olmuyor. Herhangi bir şehvetlenme olmuyor. Yani o e, idrar kesesinde veya oradaki bezlerden birisinde biriken tortu diyelim ona. O tortu idrar yolundan sonra o idrar yoluna düşüyor ve idrardan sonra idrar, idrarın akabinde geliyor. Onun için çok kimseyi vesveseye düşürebiliyor. E şimdi Saadet-i Ebediye'de bir ifade geçiyor. E, şimdi daha önce şehvetlenmiştir. E, meni e, idrar yoluna düşmüştür ama çıkmamıştır. İdrar yaptıktan sonra arkasından gelebilir. E çok, e, bu da menidir ifadesi geçiyor. E şimdi fıkıh kitaplarında yani anatomik olan hadiselerin hepsi anlatılır. Ama neticeye bakılır. Hüküm neye göre verilmiştir? Yani o idrardan sonra gelen e, katı, meniye benzeyen sarımtırak ve yapışkan e, nesne e, meni değil, vedidir, guslü gerektirmez.
Sıvı.
Ve Hanefi mezhebinde sadece şey e, meni guslü gerektirir.
Meni.
Peki mezi abdesti bozar mı? İdrar yolunu ağzını çıkar, geçtiyse bozar. Ama namaz abdesti bozar, guslü bozmaz.
Namaz abdestini bozar yani. Guslü gerektirmez.
Ama Hanbeli mezhebinde mezi de aynı şekilde guslü gerektirir. Zaten dikkat ederseniz Hanbeli mezhebinin yayıldığı alan sıcak iklim. Su buldukça yıkanacak zaten, tamam mı? Yani problem değil onlar için. Öyle bir durum söz konusu değil. Demek ki İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri bir delil buldu. O delile göre, yoksa kendilerine göre söylemiyorlar bunu.
Dinleyicimiz ilk ifadesinde temizdir gibi bir şey kullanmış. Yani temizdirle veya temiz değildirle necistir aynı şey manaya mı gelir? Hani İmam-ı Azam Hazretleri'nde geliyorlar, siz atalarımızın dinini değiştiriyor seyitlerden.
Ha, şey, necis, meni mi?
Ha diyor ki idrar mı daha necistir, meni mi diye.
Cafer Sadık Hazretleri ne şikayet etmişler?
Cafer Sadık şikayet etmişler.
Ee, bu demişler böyle böyle senin ceddin dinini değiştiriyor diye geliyor diyor. Benim ciddi, ceddimin dinini değiştiren sen misin? O zaman diyor ki efendim diyor, idrar mı daha necistir, meni mi? İdrar diyor daha necistir. Eğer ben diyor Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği dini değiştirseydim idrardan sonra gusül gerekir derdim.
Her helaya girdiğinde <laughs> gusül abdesti alacaksın.
<laughs> Ama sen günde on defa falan gusül abdesti alırsın.
Evet. Evet. Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var hocam. Ee, oğlum diyor ortaokula gidiyor. İşte öğretmenlerinden bazıları diyor, e, bazı diyor uygun olmayan e, insanların insanları övüyorlar diyor. E, onlarla ilgili diyor bazı şeyler ezberletiyorlar diyor. E, hani bunlar diyor bizim bildiğimiz hani Müslüman olmayan, ne bileyim ya kafirdir ya da mürtettir o tür insanlar diyor. E, ben diyor bunlarla ilgili ödev de veriyorlar. Çocuğumun diyor bunlardan rahatsız oluyorum diyor. Hani imanına zarar verir diye diyor. Ortaokuldan bahsediyor gerçi de. E, ne yapsın?
Mustafa Bey, oradaki denge, oradaki denge yani çok dikkatli bir şekilde düşünüldüğü veya okunduğu zaman, yani dinimizin bildirmiş olduğu bir kafir yeni bir şey keşfetmiş, insanlara faydalı olan bir şey. O keşfettiği faydalı bir şeyi övmekte, methsena etmekte, hatta böyle bir çalışması neticesinde kendisi takdir edilir.
Mesela Edison.
Mesela edilir. Edison'u övmüyorsun. Yapmış olduğu çalışmayı takdir ediyorsun. Mesela kafir bir doktor yeni bir şey buldu falan. Allah Teala'nın kullarını hastalıkta şey yaptı falan. Adamın o yönünü anlatabilirsin. Söyleyebilirsin. Veya başka bir şey keşfetti, başka bir şey buldu. İnsanlara faydalı olan. Onları anlatabilirsin. O konuda bu adam budur. Şimdi orada ee, şey bile ee, hatta genişletecek olursak e, mesela kafir bir erkek. Yani boy posu itibariyle yakışır. Ya o adam çok yakışıklı. Hani fiziken çok güzel. Adam, adamın Allah Teala'nın kendisine vermiş olduğu bedeni övüyorsun sen. Adamın küfrünü övmüyorsun. O inceliğe dikkat etmek gerekir. Mesela diyelim ki bir şarkıcı. Fasıktır veya kafirdir. Ama sesi çok güzel mesela. Bu erkek olur, kadın olur. Sesi çok güzel. Sesi çok güzelmiş. Küfür olur mu? Olmaz ya. Çünkü o sesi veren Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bir şeyi sen methsena ediyorsun. Orada dikkat edilecek husus e, E, Türkiye'de çok yaygın bu. E, mesela kafirdir, bir şey bulmuştur falan. Adam e, o e, bulduğu şeyle beraber adamı dövüyor. O tehlikeli. Adamı övmeye gerek yok. Adamı övmeye gerek yok. Yani ölçüyü yakaladıktan sonra mesele kalmaz efendim. Çocuğuna nasıl anlatabilir bunu bilemiyorum. Ama ölçü bu.
Ya, yer çekimini buldu dedikleri şey Newton var ya, onunla ilgili <laughs> bir video yapmışlar da <laughs> o hatırıma geldi.
Ne, ne?
Ağacın altında oturuyor. <laughs> Birisi de geliyor, Newton abi ne yapıyorsun falan diyor. O da iyiyim düşünüyorum diyor. Ondan sonra ya diyor ağaçta diyor tam başının üstünde elma var, dur diyor senin başına falan düşmesin, onu koparıp yiyeyim ben diyor. <laughs> Altına da yazmışlar ya, büyük bir buluşa engel oldu. <laughs> Farkında olmadan elma düşmüyor yani. Yer çekimini bulamayacak. <laughs> Ya bu, bu tür şeyler <laughs> günah olmaz değil mi böyle anlatılması?
Yok, olmaz.
Sabah namazına kalkamadım diyor dinleyicimiz. Güneş doğduktan sonra kazasını yapıyorum. Sünneti kıldım. İkinci rekatta sadece Ettehiyyatü'yü okuyup ayağa kalkmışım. Üçüncü rekatta Fatiha'yı okurken aklıma geldi. Nasıl hareket etmem gerekiyordu?
Hemen oturacak. Tahiyyat salli barik Rabbena okuyup bir tarafa veya iki tarafa selam verip secdeyi sehiv yapacak. E, e, rükû yaptıp secdeye gittikten sonra dörde tamamlayacak. Gene secdeyi sehvle kurtulur çünkü ikinci rekatta oturmuş. Yalnız orada bir şey de açıklayalım. Şimdi sabah namazına kalkamadı. Niyet nasıl olacak? E, çok kimse e, efendim diyor o kuşluk vaktinde niyet ettim bugünkü sabah namazının sünnetine diye niyet ediyor. Bize gelen mektupla e, e, arada sırada mektupta geliyor yani dinleyicimize demesin hala mektup geliyor mu? Geliyor, arada sırada geliyor. Evet. E, mail, mesaj, telefonda anladığımız kadarıyla sabah güneş doğduktan sonra sabah namazının vakti bitiyor. Peki e, ne diye niyet edeceğiz kuşluk vaktinde? Öğleye yarım saat kalana kadar ki o vakitte sünnetiyle beraber kaza edilir deniyor. Niyet ettim bugün kılamadığım sabah namazının sünnetini kaza etmeye ve niyet ettim bugünkü kılamadığım sabah namazının farzını kaza etmeye diye niyet edilir. Yoksa kuşluk vaktinde niyet ettim sabah namazının sünnetine, niyet ettim sabah namazının farzına denmez. Kazasına denir.
Bir başka dinleyicimiz diyor ki otuz dört yaşındayım, henüz evlenmedim, bir hanım dinleyicimiz. Ben ehl-i sünnet itikadında biriyle evlenmek istiyorum fakat karşıma hep farklı insanlar çıkıyor. İnsanlar çok fazla seçici olduğumu, bu bilgilerin sonradan yavaş yavaş öğrenilebileceğini, o kadar ince eleyip sık dokumamam gerektiğini söylüyorlar. Ben de bakıyorum diyor etrafıma, ince eleyip sık dokumayınca da diyor yani sonu kötü oluyor. Babama bakıyorum diyor. Babam altmış yaşına geldi diyor. Hala diyor işte e, ya Ramazan'da falan ne olacakmış böyle bir iki dakikadan bir şey olmaz işte Diyanet'ten iyi mi bileceksiniz falan diyormuş. Bunlar şey yapınca. Mesela bu kadar diyor gevşek davranıyorlar diyor. Böyle biriyle evlenmektense diyor evlenmemek daha iyi değil mi? Sen evlenmek sünnettir, Peygamber Efendimizin sünnetini mi terk ediyorsun falan diyorlarmış.
Şimdi Mustafa Bey, evlenmek farzdır, evlenmek vaciptir, evlenmek sünnettir, evlenmek haramdır. Kitaplarda var mı? Kitaplarda var. Peki evlenmek nasıl farz olur?
Hangi durumlarda?
Hangi durumlarda? Onu da yazmışlar. E şimdi diyelim ki e, yani bazıları şehvet itibariyle çok kuvvetli olur. Ama kendini de yetiştirmiştir, dinini de öğrenmiştir, nafakasını da temin ediyordur. Zinaya düşme tehlikesi var bunun. Bunun evlenmesi farz. Efendim, e, nafakasını temin ediyor. Nafakasını temin ediyor. Altyapısını da oluşturmuş, dinini de öğrenmiş. E, yani hanımına da nasıl muamele edeceğini biliyor. Yani şehveti çok aşırı olmasa bile de kritik noktalara geliyor. Bunun da evlenme, bunun da evlenmesi vacip.
Kontrol edebiliyor biraz.
E peki öbür türlü yani iki tarafta aynı şekilde sünnet seniye ittiba ediyor. İtikatları düzgün, namazını kılıyor. Bunların evlenmesi de sünnettir. Peki bir kimse dinini biliyor. Öğrenmiş. Ama ameli yok. Nafakayı temin edecek durumu da var. Ama insanlara zulmediyor. Evlendiği zaman hanımına da zulmedecek. Bunun evlenmesi haramdır buyuruyor. Veya aynı şekilde şeyler var da parası pulu yok. Nafakayı temin edecek durumu söz konusu değil. Evlendiği zaman da evini geçindiremeyecek, çoluğunu çocuğunu muhtaç edecek, perişan edecek, psikolojisini bozacak. Bunun da evlenmesi haramdır. Şimdi e, Peygamber Efendimiz'in sünnetidir. Ya sünnete uygun olarak evlilik e, akitleri bilmem neler yapılır anlamındadır o. En nikahı sünneti femen râgebe an sünneti feleyse minni. E sen şimdi çalgılı çulgulu yapıyorsun, ilahileri çalgılı soruyorsun. E ne oldu? E biz evlenmek sünnettir. Ya haram işleyerek yaptın bunların hepsini. Değil mi? Haram işleyerek yaptın. Dinleyicimiz e, doğru anlamış, doğru tespit etmiş. E, bugünkü şartlarda dinini bilmeyen birisi ve hassasiyet, yani dinini, seve, dinini bilecek, sevecek, kayıracak. Bu özellikler yoksa evlenmemek daha hayırlıdır. Dinleyicimiz çok güzel yakalamış. Babam altmış yaşına geldi hala diyor aynı şekilde öğrendiğim öğrendiği falan yok. Sonra öğrenir. Ya o zaman öğrenmediyse sonra hiç öğrenemez bunu. Sonraya bıraktıysan sen bütün işlerin sonradırındasın. Sonra sonra der gelsin.
Olur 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 olur.
Tabii.
Böyle de olur. Siz daha mı iyi bileceksiniz?
Dolayısıyla hiç Rabia-i Adviye Hazretleri, Hasan-ı Basri Hazretleri evlenmemişler. Sünneti terk mi ettiler? Hayır. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Hicri dört yüz yılından sonra sizin en hayırlınız hafifül haz olanınızdır buyuruyor.
Yani.
Hadis-i şerif bu. Ne demektir o? Sual ödüyor eshabı kiram. Hanımı, kocası, çoluğu, çocuğu olmayandır buyuruyor. E onlar da aynı şekilde sünnete uydu. Dolayısıyla o kapıda o kapıda açık. Kendi kafalarına göre o şekilde hüküm verenlere de itibar etmemeli. Dinleyicimiz doğru şey. Ehl-i sünnet itikadına dinini kayıran birisi çıkmadığı müddetçe evet demesin.
Son bir soru hocam. İhramsız tavaf yapılır mı Kabe-i Şerif?
Yapılır. İhramsız niye tavaf yapısı, yapılmasın ki? E şimdi e, Mustafa Bey bak orada e, Farz olan hac yapılırken e, geliyor ihramlı olarak zaten çıkarmadan tavafını yapıyor, sahini yapıyor, tıraş oluyor, öyle çıkıyor.
Tavafını yapıyor.
Onun durumu ayrı. Ama e, tavafını yaptı, sahini yaptı, tıraş oldu, çıktı. Elbiselerini giydi. Kabe'ye geldi. Elbisesiyle tavaf edebilir mi? Edebilir. Umre'ye gitti. İlk umrede ihramlı olarak tavafını yaptı, sahini yaptı, tıraş oldu, çıktı. Ondan sonrakilerde ihram giymesi şart değil. Kabe'yi tavaf edebiliyor elbiseyle. Şart değil.
Sadece e, farz olan haccı yaparken mi?
Farz olan veyahut da umreyi yaparken şartları o. Şeyle beraber, ihramla beraber Kabe-i Muazzama'ya geliyor.
İlk umreyi yaparken.
Ha ha, tavafı yapıyor. Tavaftan sonra sahi yapıyor. Sahiden sonra tıraş oluyor, çıkıyor. İhramdan çıkıyor artık. Ondan sonra Kabe'ye her gelişinde tavaf yapabilir mi? Yapabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.
İhlas Vakfı İslam ve Toplum programını sundu.